Arkadaşlar yeni av sezonumuz herkese hayırlı olsun. Lüfer avındayız. Herkese teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar Şile'ye geldik. Şile'de av yapacağız. Şimdi Yasin arkadaşım ilk atışını yapacak. Merhaba arkadaşlar.
Daha iyi.
Vurdu mu?
Yardım bağış falan kabul ediyor deseydin.
<laughs> Şu an çekimde yardım var.
<laughs>
Evet, Yasin yardım baş kabul ediyor. Şu an istavrit bağlıyoruz arkadaşlar. Yemli takıma. Klasik üçlü yemli. Tel miydi?
Çelik.
Çelik. Çelik tel arkadaşlar. Çünkü lüfer attık. Lüfer kopartabilir. Şu an bağlıyoruz. Sizin için ta Şile'lere geldik arkadaşlar. İstanbul meraları İstanbul'un her yerinde dolaşıyor.
Yine ucunu beyaz tarafa denk getirirsek daha iyi olur. Balık beyaz taraftan saldırıyor.
Evet.
Gümüş taraf.
Tamam.
Evet.
Evet, şimdi Yasin'den bir atış gelecek arkadaşlar. Evet, Yasin atış için hazırlıklara başladı. Hadi bismillah diyoruz. Rast gelsin diyoruz. Hadi bakalım. 1, 2, 3. Allah be. Çok iyi. Barış'ım.
Evet, kolay gelsin.
Eyvallah.
Herkese rast gelsin.
Dayıcığım nasılsın?
Sağ olasın. Sen nasılsın?
İyi, nasıl gidiyor?
Vallahi işte idare ediyoruz.
Vuruş yok daha galiba.
Yok yok.
Bekliyoruz.
Bekliyoruz.
Barış bu sezon nasıl geçecek sence baba?
Vallahi ben 15 tane lüfer aldım.
Evet.
Fosfor nerede ya?
Şimdi devamını bekliyorum.
İnşallah.
İnşallah bu akşam da bereketli geçecek.
İnşallah. Hadi bakalım. Ne oldu şey? Yalan mı oldu?
Fosforu da attım.
Fosforu da mı attı?
Neydi fosfor yok.
Evet, çok güzel. Bana gel, benim kamışa vuracaksın, ikileri vurmayacak.
Fosforsuz daha çabuk vurur ha.
<laughs> İyi hadi bakalım. Arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kamış attık. Peş peşe. 2 tane de orada var.
Barış, senin plastiklerden var mı boşta?
1, 2,
Boşta plastik var mı baba?
böyle 6 tane. Evet. Dolunayda av olur mu? Baksana karanlıkta gözükmüyor takımlar. Vallahi gözükmüyor. Yine var ya, bu videoyu çekemeyeceğiz ha.
Ya balık gelirse önce yakacağız öyle.
Şuradan yak bakayım. Şu vur bakayım o tarafa doğru. O tarafa doğru yok değil mi?
Yok ne görüyor? Tamam şu an fosforları tutuyorum şu an.
Yok.
Dur şöyle tutayım bir dakika.
Bak.
Şimdi tutsana bir kamışı.
Yok. Yine şey yok. Işık.
Şuraya tutuyorum ne yere?
Önü ışığı görüyorum şu an. Sadece ışık gözüküyor. Başka bir şey. Neyse. Bu karanlık da güzel ya. Boşver. Balığı gösteririz sadece.
Ondan sonra yapar.
Var mı?
Yok mu?
Bir vuruş aldık arkadaşlar.
Ağır geliyor ya.
Fenaydı vuruş.
Bayağı ağır geliyor ama.
Yok ya.
Yok mu herhalde?
Aynen kurşundan.
Dur bakalım şimdi belli olacak ya.
Bakacağız.
Öyle ben görmedim de o yeri. Duruyor ya.
Yok abi fenaymıştı ama.
Yok bir şey yok. Parçalamış baba nasıl?
Dişlemiş.
Ucundan vurmuş.
Bak ucundan vurmuş. Şuna baksana.
Hani?
Hani? Nereden?
Oradan almış.
Şuradan almış bak. Buradan almış.
Bak tam buradan ısırmış.
Ha oradan ısırmış.
Aha.
Şuradan ısırmış.
Evet. Isırdı, kancayı bıraktı.
Tam yine siz yerden ısırmış.
Tam iğnesi yerden almış.
Ne?
Çakal karlı ha. Baba biz de bilekleri atalım mı?
Yemi parçaladı dedi. <laughs> Biz niye görmedik ya? Oo, harbiden paramparça etmiş arkadaşlar.
İkiye bölmüş.
İkiye bölmüş resmen yemi. Vallahi burası heyecanlı gibi olacak.
Heyecan başlıyor.
Evet, heyecan başlıyor. Hadi bakalım. Rast gelsin.
Hareket başladı.
Başladı hareket. Hareket başladı.
Baba yan versene.
Ne?
Şey geliyor ya.
Bir şey geliyor dedik.
Ya bıçak ne oldu ya?
Geliyor dedik. Kalkan olabilir, kalkmayan olabilir.
Ya da küpük.
Çöp olabilir, ağaç da olabilir.
Ağaç da olabilir.
Yok ağaç olmaz. Ama gidiyorsa balık mı? Olta çekiyor.
Olta çekiyor.
Evet, olta geldi arkadaşlar. Bir takımımız oldu. Hayır olsun.
Yok kendimizi çektik. Yok yani.
İki takımımız oldu da.
Gibi.
Beni çekti.
Çektik ama.
Bakacağız şimdi. Kimi çekti?
Barış'ı.
Barış'ı mı?
Barış mı?
Barış'ın. Barış'ın. Dur bakayım. Ne böyle açılıyor?
Ya ben şu attım ya kamışı.
Misine kimin? Senin mi gerçek? Yasin'in.
İpmisine benim. Ama benim ipmisine burada.
Dur tut bakayım.
Benimkisi mi yoksa?
Seni mi çektim?
Beni çekmişsindir.
Ha.
Yeşil mi? Yeşil mi?
Yeşil.
Tamam, beni çekmişsin. Dur.
Sen sollu mu attın ya?
Düz attım.
Sal.
Gözüme tutma.
Sal.
Gözüme tutma.
Bıçak ne oldu be? Yan tuttum bıçak.
Ama oynamıyor.
Gerginliği nasıl? Baksana bir gerginliği.
Tamam.
Çekiyor.
Ah bıraktı be.
Hadi be.
Bırakmaz bırakmaz.
Vallahi bıraktı.
Çek çek.
Bırakmaz. Bırakmaz be Yasin. Yok geliyor geliyor, o atıyor kendini.
Ama şu an hiç şey yok.
Vallahi bak.
Hadi be. Vurdu arkadaşlar, çektik, ağzındaydı, bıraktı. Vay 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 vay.
Saçmalık da ya.
Tasmaladın da ama. Biz yine bekleyelim belki. Evet evet. Hemen yemi bakalım.
Yine mi ucundan?
Şuradan almış.
Pek de bir şey yok gibi ya. Komple mi aldı da bıraktı yoksa? Neyse de gene atalım onu, devam.
Hadi. Devam. Devam ki. Hadi bakalım.
Güzel, fena değil.
Kameraya çek.
Çekiyorum. Evet arkadaşlar. Şu an ilk atışımızı attık. Bakalım nasibimiz gelecek mi? Çok karanlık.
Korkutu olmasın. Ha? Korkutu değil dedi.
Hedef balık lüfer.
Güzel bir Yasin. Sağa sola çeker.
Geliyor.
Geliyor geliyor lütfen lütfen.
Evet geliyor geliyor geliyor. Evet ayna verdi, ayna verdi, ayna verdi, ayna verdi. Of be.
Skorpit.
İskorpit geldi arkadaşlar. Olsun, balık balıktır. Evet göstereyim size de.
İçinden geçti değil mi?
Evet.
He? Hiç şey gibi değildi.
Evet. Evet.
Lüfer sarı kanat gibi değil değil mi?
Evet değil, evet.
Yok.
Bas üstüne.
Evet. Olsun, güzel bir heyecan yaşattı.
Olsun, heyecan oldu ya.
Evet, değil mi Yasin?
Aynen. Burada pek iş yok ama. Kemal abi.
Hayırdır gençler, ateşi yakmışsınız.
Tuzlu fıstık. Hadi.
Ne yapıyorsunuz?
Piknik.
Piknik. Lüfer ne oldu?
Lüfer
Gel, birazdan geliyor.
Geliyor mu?
İskorpite bağladı.
<laughs> Ateşi yaktık beyler. Böyle.
Balık bekliyoruz beyler.
Evet. Balık gelmeyince biz. Öyle. Oo. Maalesef. Barış yattı. Yasin de yastığını yorgan hazırladı. Ben de onların başında nöbet bekleyeceğim. Hava çok güzel.
Şok. Balıkçıların son hali.
<laughs> Arkadaşlar işte
Lüfer avındayız. <laughs>
Torik burada.
Torik burada, palamut orada.
Sırtı kara nerede?
<laughs>
<laughs> Şurada bir yerdeydi bak, yatıyor da.
Burada burada.
Burada mı? Sırtı kara orada. Lüfer de burada arkadaşlar. <laughs> Evet, bir maceranın da sonuna geldik arkadaşlar. Yatıyoruz. Sabah toparlanıp gideceğiz. Balık balık yok.
İskorpite devam.
İskop'ta devam arkadaşlar. Bir başka merada görüşmek üzere. Hoşça kalın.